Yatağan Belediyesi 5 Aralık Kadın Hakları Günü kapsamında Türkiye'nin ilk kadın valisi Lale Aytaman'ın hayatını konu alan Vali Hanım belgeselini vatandaşlarla buluşturdu. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla hazırlanan belgeselin özel gösterimine Yatağan Belediye Başkanı Mesut Günay ve eşi Beyza Günay'ın yanı sıra ilçe protokolü ve çok sayıda vatandaş katıldı. Gösterimde konuşan Başkan Mesut Günay, kadınların karar alma mekanizmalarındaki varlığının güçlendirilmesinin en temel sorumluluklardan biri olduğunu vurgulayarak, kadınların toplumsal mücadelesi hepimizin geleceğini aydınlatıyor dedi. Günay, Yatağan'da kadınların sosyal, kültürel ve ekonomik hayata katılımını artıracak projelerin kararlılıkla süreceğini belirtti.